Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Amil kıyaselerin sonuna, dolayısıyla artık amil bahsinin sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bugün son dersimizle beraber amiller meselesini kapatacağız inşallah. Rabbimizin izniyle bir sonraki dersimizde mamul kısmına başlayacağız. Böylelikle Arapçada adım adım ilerliyoruz. Elimizdeki kitap Abdülhakim Nalkıran Hoca Efendi'nin Mülteka Nahviyat isimli kitabı. Ee, izhar seviyesinde bir kitap diyebilirim. Hemen hemen izhardaki bütün konuları daha anlaşılır bir şekilde pratize eden bir sistemle ilerliyoruz. Dolayısıyla bu kitaptan sonra izharı elinize aldığınız zaman anlaması daha kolay olacaktır. Diyelim ve dersimize kısaca, daha doğrusu hızlıca giriş yapmaya başlayalım. Ve tasi'u. Kıyasi amillerin dokuzuncusu nedir? Manel fiil. Manel fiildir. Ne demek manel fiil? Ey yani kulli lafzin, her bir lafız ki yufhemu minhu manel fiil. Kendisinden fiil manası, yani kendisinden fiil anlaşılan her bir lafza biz manel fiil diyoruz. Kendisinden fiil anlaşılan lafızlar farklı farklı olacaklar. Birazdan bunların ne olduğunu zaten göreceğiz. İzah. Vel muradu minhu, bu manel fiilden murad kullu lafzin, her bir lafız ki gayri müştakkin ve la müştakkin minhu. Yani ne türemiş ne de kendisinden bir şey türetilmiş olan bir lafızdır. Müştak veya müştak, müştakkun min değil. Böyle bir lafızdan bahsediyoruz. Yufhemu minhu ma'nen ma'na fi ma'na fi'lin istilahiyin. Kendisinden istilahi fiil manası anlaşılan müştak veya müştakkun minh olmayan lafızları kastediyoruz. Ne demek istilahi fiil? Yani çekimi olan, tasrifi olan fiilleri kastediyoruz. Bir, bir kelime söylüyoruz. Buna manel fiil diyoruz. Bunun altında, yani işin arka planında aslında bir istilahi fiil yatıyor. Çekimi olan bir fiil kastediyoruz yani. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Mesela Türkçeden misal verecek olursak, dur demek yerine değil mi? Mesela dur bir fiildir. Bunun çekimi vardır. Dur, durdum, dursun, duracak. Çekimi var yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama hop dediğimiz zaman bu manel fiildir. Bunun kendisinden fiil manası anlaşılan bir lafızdır değil mi? Bu hop bir fiil değildir. Fakat ondan fiil manası anlaşılıyor. Bunun gibi Arapçada da bu şekilde. Mesela sah diyorsun Arapçada. Ne demek? Üsküt demektir yani. Sus anlamına geliyor.
Peki. Ve huve hamsetul eşya. Kendisinden fiil manası anlaşılan lafızlar beştir. Bir. Esmaül ef'al. İsmi fiillerimiz var bizim. Ve zarfül müstakar. Zarf-ı müstakar da hangi fiilin yerine geldiyse, yani hasfe giden fiil anlaşılır kendisinden. İsmül mensub. Dördüncüsü ismül müstear. Beşincisi ise ismül işara. Bunların tamamı manel fiillerdendir. Öncelikle ismi fiili esas alacağız. Esma-ül ef'al'den konuşacağız yani. Ve yenkasimu ismul fi'li, ismi fiiller kısımlara ayrılır. İlâ kısmeyni, iki kısma ayrılır. Ancak min haysul vad'i, vazolunma haysiyetiyle, vadi' cihetinden iki kısma ayrılıyor. Birincisi murtecel, ikincisi menkul. Murtecel demek şu demektir. Ve huve, bu murtecel ismi fiiller vudi'a min evvelil emri, daha işin en başında vaz olunmuşlardır. Liddelaleti ala ma'nel fiil. Bu isimler direkt daha işin en başında manel fiile delalet etsin diye konulmuşlardır. E peki menkul nasıl? Menkul aslında başka bir şeydi. Onu almışlar manel fiil olsun diye bir ismi fiil e, şekline sokmuşlar. Menkul böyle mürtecel ama mürtecelin bir evveli yok. Başka bir şey için kullanımı söz konusu değil. Zannedersem sarf dersimizde mürtecel ve menkulden bahsetmiştik. Aynısı burada da geçerli. İşin en başında direkt manel fiil olsun diye sah gibi mesela direkt ne olmuş? Onun için vaz olunmuş. Menkul ise en naklu yekunu imma min car mecrur, imma min zarf, imma min mastar diyeceğiz değil mi? Menkul ise başka bir şey iken onu alıp ismi fiil e, pozisyonuna koymaya diyoruz. Mesela car mecrur olabilir değil mi? Nahvu şu misalde olduğu gibi aleykum enfusekum değil mi? Bu car mecrurdur. Ama ne yapmışız biz bunu? İsmi fiil yapmışız. Ne manaya geliyor? Aleykum enfusekum, yani işinize bakın. Kendinize dönün. Herkes işine baksın anlamında. Daha mesela zarf olabilir değil mi? Nahvu mekanikum gibi. Mekanikum daha doğrusu. Nedir mekanikum? Yani sizin yeriniz demek. Bu bir zarftır. Ama ismi fiil olduğuma hangi anlama geliyor? Yani yerini bil, haddini bil anlamında. Mekanikum. Yerini bil, haddini bil. Ve hatta mastarda mesela değil mi? Ruveydek. Bu bir mastardır. Ne diyor biz buna? Kana kana iç anlamına ismi fiil yapmışız. İşte ismi fiilin menkul olması da bu demektir kıymetli kardeşler. Aleykum enfusukum diyoruz. Ne anlıyoruz bundan? Hani işinize bakın. Mekanikum diyoruz. Haddini bil anlamında. İşin arka planında e, fiil yatıyor yani. Peki. Esmaül ef'al aynı şekilde yine ismi fiiller tenkasimu kısımlanır. İlâ selâsete aksam, üç kısma ayrılır. Ancak hangi cihetle? Min haysu delaletihi ale zaman. Zamana delaleti cihetiyle üç kısma ayrılır. Bimanel madi, bimanel emir, bimanel mudari. Yani biz bir ismi fiil söylüyoruz. O ismi fiil Ya mazi bir fiile delalet ediyor, ya emre delalet ediyor veya muzariye delalet ediyor. Şimdi tek tek bunları inceleyelim. Mâ kâne bi ma'nel mâdi. Mazi fiile delalet eden ismi fiile bakacak olursak, ondan bir tane misal verecek olursak, nahvu mesela heyhâtel muznibu minallahi teala. Değil mi? Burada heyhate ismi fiildir. Biz bu heyhateyi zaten Türkçemizde kullanıyoruz. Mesela arasında roman okuyanlar, kitap makale okuyanlar bilir mesela. Yazar e, bir meseleden bahseder, hayıflanır ve der ki heyhat, heyhat der en sonunda. Yani nerede anlamında yani. Arapçada da zaten ba'ude, uzak oldu, uzak olsun anlamına gelir. Nahvu şu misalde olduğu gibi heyhate. Heyhate bir fiil değildir. Ancak mazi fiile delalet eden bir ismi fiildir yani, bir isimdir. Heyhatel muznibu minallahi teala. Ey yani ba'udel muznibu min, min rahmetillahi teala. Yani günahkar kimse Allah'tan, yani Allah'ın rahmetinden uzak oldu. Uzak olur. Yani işte dua manasında olursa işte uzak olsun gibi olabilir. Yani heyhate burada mazi anlamında kullanılıyor kıymetli kardeşler. Tabi bu da aynı şekilde fiil gibi ne yapıyor? Amel edip kendisine efendime söyleyeyim fail alıyor. İrab-ı misalil metni kettali. Metnimizin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Heyhate ismi fiilin, ismi fiildir. Değil mi? Madin maziye delalet eder. Bir mana ba'ude. Ba'ude manasında maziye delalet eder. Mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. El muznibu kelimesi merfu'un, merfu bir kelimedir. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi, sonundaki zahir dammedir. Faulü heyhate, heyhatenin failidir. Ve ve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün fiiliyetun, cümleyi fiiliyedir. La mahalle laha ibtidaiyetun, cümleyi müstenefenin ise irabtan mahalli yoktur. Minallahi Teala bakacak olursak ve minallah lafzatul celaleti mecrurun bi min. Allah lafzı min sebebiyle mecrurdur. Ve alametu cerrihi, cer olmasının alameti el kesretu zahiretu fi ahirihi, sonundaki zahir kesradır. Vel carru ma'al mecrur, ikisi beraber minallah, yani ikisi beraber müteallikani bi heyhate. Heyhateye mütealliktır. Dolayısıyla ve zarfın lagvun, zarfı lagivdir. Mensubun mahallen, mahallen mensuptur. Mef'ulun bih gayri sarih lehu. Heyhatenin mef'ulun bih gayri sarihidir. Teala irabuhu malum. Teala'nın zaten irabı malumdur kıymetli kardeşler. Mâ kâne minel emri. Emir manasına gelen bir ismi fiil konuşacak olursak nahvu şu misalde olduğu gibi teraki zemben. Teraki ismi fiildir. Yani manası ey ütruk zemben. Yani günahları terk et anlamında kullanılıyor.
Bu dersimiz biraz uzun sürebilir diye bu i'rab kısmını bu seferlik es geçiyorum affınıza sığınarak. Biraz konular uzun, onları bitirmeye çalışıyorum. E, yüklemesi kolay olsun diye. Bu şekilde ismi fiillerin e, maziye, efendim muzariye delaletlerini görmüş olduk. E, emre delaletini görmüş olduk. Verilen misaller bu şekilde. Daha geniş kitaplarda ismi fiiller daha ayrıntılı bir şekilde bulunabilir kıymetli kardeşler. Ve zarful müstakar. Manel fiillerden bir tanesi de zarf-ı müstakardır. Zarf-ı müstakar geliyor. E, eğer müteallakı hasfe gidiyor. Kendisi o müteallak yerine ne yapıyor? Ref edip fail alıyor kıymetli kardeşler. Ve bu zarf-ı müstakar li da'fihi fil amel, amelde zayıf olması sebebiyle la ya'melu fil mef'ulu bihi bil ittifak. İttifakla mef'ulu bihte amel edemez. Ve la fil faili zahir, zahir failde de amel edemez. İlla ancak amel eder. Bi şartil i'timadi ala ma zekerna. Bizim zikrettiğimiz itimat şartlarından biriyle olursa olur. Peki biz onları nerede zikretmiştik? Fi ismil faili vel mevsul. İsmi failde ve mevsulde biz bunları zikretmiştik. Ne demiştik? Mesela misalden misali okuyalım, onun üzerinden gidelim. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Ma fid dünya rahatun değil mi? Yani ma sebete fid dünya rahatun demektir bu. Ee, müteallakı yani fiili veya ismi faili hasfe gidiyor. Ee, biz genelde ismi fail takdir ediyorduk. Fiil takdir edenler de vardı. Hasfe gittikten sonra zarf-ı müstakar onun yerine geçip amel ediyor burada. Ancak şart neydi? Mesela burada hangi şarta dayanmış? May nafiye gelmiş. İsmi failin şartlarından bir tanesi buydu değil mi? E, hal ve istikbale delalet ettikten sonra elif lamsız gelen bir ismi fail may nafiyeye itimat ederse amel edebilirdi. Burada da fid dünya zarf-ı müstakarı may nafiyeye dayandığından dolayı, itimat ettiğinden dolayı ve geçmiş gibi herhangi bir geçmişlik manası, mazi manası da bulunmadığından dolayı rahatun kelimesini ref edip kendisine fail olarak almıştır. Zarf-ı müstakardan ne anlaşılıyor? Fiili anlaşılıyor. Biz burada fid dünya diyoruz ama esas mesele bunun anlaşılan konusu e, müteallaka giden hasfe, hasfe giden müteallakıdır. Yani fiildir. Yani mâsebete fid dünya rahatun. Dünyada rahat sabit olmamıştır manasında. İşte burada fiil anlaşılıyor yani. Peki. Vel ismul mensub, ismi mensuplar da ne yapıyor? Aynı şekilde amel ediyor. Mana fiil, fiil manasındadır. Ey, ya bu ismi mensup ne demektir? Yani ey yani el ismul lezi, öyle bir isim ki fi ahirihi ya'un nisbiyetun. Sonunda nispet yası olan isimlerdir. Fe innehu, çünkü bu ismi mensup ya'melu, amel eder ki ameli ismi mef'ul, ismi mef'ul gibi amel eder. Onun şartlarını. Yani ne demektir bu? E, ref edip kendine naibi fail alır yani. Likevnihi muevvelen bihi. Çünkü ismi mensubu ismi mef'ule tevil edebiliyoruz. Ona müevvel yapabiliyoruz. Mesela şimdi misalde diyecek ki Muhammediyen diyecek. Ey yani mensuben ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'e mensup olan manasında. Mensup yani mef'ul. İsmi mef'uldür burası.
Dolayısıyla aynı onun şartlarını taşıyıp amel edebiliyor. Ve yuştaratu fi amelihi ma fi ameli ismi mef'ul. Amel etmesi hususunda ism mef'ulün amellerindeki ne varsa o da onun hakkında geçerlidir. Şart koşulmuştur. İsm mef'ulün zaten amel etme şartlarını geride konuşmuştuk. Nahvu şu misalde olduğu gibi yenbeği lil alimi, alim olan bir kimseye yaraşır, yakışır. Ne yakışır? En yekune Muhammediyen. Muhammedi olması yaraşır değil mi? Yani mensuban ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peki neyinin Muhammedi olması yaraşır? Hulukuhu, ahlakının. Ne yapmıştır burada? Ref edip kendini naib fail olarak almıştır. Umarım anlaşılmıştır. Buradaki nispet yası e, mensup olan, e, mef'ul olan, yani ismi mef'ule tevil edilebildiğinden dolayı bu şekilde amel edebiliyor kıymetli kardeşler. İsmül müstaara bakacak olursam, olursak daha doğrusu, el ismül müstaar, bu biraz belagatla alakalı bir şeydir. Ee, ismi müstaar, yani okuyalım ibareyi, öyle anlatmaya çalışayım ben size. İnşallah güzel anlatırım. Şimdi ismül müstaar, bu da ismi fiillerdendir. Ey yani el ismul lezi, öyle bir isim ki yüstaaru, müstaar kılınır, yani borç alınır. Müstaar o demektir, borç alınmış demektir. Yani hakiki manadan bir ismi alıyorsunuz, e, mecaz yapacağınız başka bir şeye onu borç veriyorsunuz. Mesela adam hakkında değil mi? Aslan gibi demek gibi. Aslan halbuki aslan değil. Ama ikisinde de cesaret birbirine benzetildiğinden dolayı aslanın ismini borç alıp adama veriyoruz. İsmi müstaar bu demek. Yani takma isim anlamında aslında bakarsak günümüzde müstaar isim kavramı kullanılıyor zaten. Takma isim anlamında biraz daha edebi bir ifadeyle esas olan asıldaki ismi alıp ne yapıyoruz? Filancaya borç olarak veriyoruz. Borç yani çünkü hakik, hakikaten öyle olmadığı için borç anlamında bunu kullanıyoruz. El ismullezi, öyle bir isim ki yüstearu min manahul asliyyi. Asıl manasından borç alınan bir isim. Peki niye biz bunu borç alıyoruz? Limanen, öyle bir mana ki, öyle bir mana için ki yushbihu bi mana bi manahul asliyyi fi emrin. Bir iş hususunda, herhangi bir iş hususunda asıl manasıyla beraber asli manasına benzeyen başka bir mana için biz onu borç alıp veriyoruz. Nah, şu misalde olduğu gibi. Merartu bir raculin, ben öyle bir adama uğradım ki esedin gulamuhu, kölesi aslan gibi olan bir adam, kölesi aslan olan bir adama uğradım. Aslandan köle olur mu? Olmaz. Ey yani mücteri'u gulamuhu, yani kölesi böyle cesaretli olan adamın yanına uğradım. Ne demektir bu? Köle de cesaretli olduğu için aslanda da cesaret yani şücaat olduğundan dolayı aslanın ismini herhangi bir işten dolayı, yani cesaret işinden dolayı asıl manasından alıyoruz. Limana yushbihu, kendisine benzeyen mana için borç yapıyoruz, müstear kılıyoruz. Umarım anlaşılabilmiştir.
Ve yüşteratu fi amelihi, yine bu ismi müstearın amelinde şart koşulur. Ma yüşteratu fi ameli ismi fail, ismi failde neleri şart koşmuşsak bunda şart koşulur. Mesela bu şartlardan biri neydi? İsmi fail e, hal veya istikbale delalet ettikten sonra, elif lamsız geldikten sonra sıfat olarak vaki olursa amel edebilirdi. Burada da esed kelimesi, yani ismi müstearımız, müstear ismimiz, e, burada racül kelimesinin sıfatı olarak vaki olduğundan dolayı gulamuyu ref edip kendisine fail olarak almıştır. Bu kadar. İsmi müstearın ne olduğunu umarım anlayabilmişizdir kıymetli kardeşler. Evet, bunu da hallettiğimizi düşünüyorum. Şimdi sırada ise ismül işaretler var. İsmi işaretler de kendisinden fiil anlaşılan isimlerdir, değil mi? Mesela ve leyte <coughs> ve lealle, değil mi? Leyte yani temenneytü. Temenni ediyorum, temenni ettim anlamında ve etemenna yani temenni ediyorum. Mesela lealle mesela, değil mi? Teracceytü. Ve hurufun nida mesela ya, değil mi? Yani edu anlamında çağırıyorum. Ve teşbih ve tenbih mesela intebih gibi kendisinden anlaşılan teşbih, tembih edatları vesaire. Bunların tamamı ve nefi, bunların tamamı kendisinden fiil anlaşılan ismi işaretlerdir. Fehâzihil mezkûrat, bu zikrettiğimiz şeyler ta'melu amel ederler fi gayril faili vel mef'ulü bih, fail ve mef'ulü bih dışında amel ederler ancak ancak min mamulatel fi'li kel hali, değil mi? Ve zarfi. Yani fail veya mef'ulü bih dışında hal olabilir, zarf olabilir, işte mef'ulün leh olabilir. Bununla buralarda amel edebilir ancak bu ismi işaretler faili veya da mef'ulün bihi ref edip nasb edemiyor kıymetli kardeşler. Nahvu şu misalde olduğu gibi haza zeydun rakiben. Bu Zeyd, e, bu Zeyd'dir. Yani bu binici olan Zeyd'dir, değil mi? Haza burada müpteda, Zeydun haber. Peki rakiben bu nedir burada? Haldir. Peki bu hali ne nasb etti? Haza'daki ya ya ha'dır. Tembih harfi veya da za, ikisinden biri de olabilir. Bunlar ne yapıyor? Hali nasb edip hal olarak alıyorlar cümleye. Veya ya Zeydu farisan, ey binici olan Zeyd, değil mi? Buradaki farisayı ne nasb etmiştir? Ya nida harfi nasb etmiştir kıymetli kardeşler. Altında bunların hepsinin fiil vardır. İşte he, de, işte intebih, işte şu, ya yani ed'u demektir. Kendilerinden fiil anlaşılıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bir de bir, bir tane daha var son olarak ve minhu yine bunlardandır. İsmi e, manel fiillerdendir. Küllü ismin, her bir isim ki yufhemu minhu, kendisinden anlaşılıyor. Mana sıfatı, sıfat manası anlaşılan isimlerdir. Ey mana ismi fail ve, ve, ve ismi mef'ul. Yani ismi fail, ismi mef'ul sıfat demektir zaten. Hangi lafız ki e, bunlardan sıfat manası anlaşılıyorsa bu da bu kategoriye girer. Ki kavli Teala, Allah Teala şu kavlinde olduğu gibi Bismillah ve huvallahu fis semavat, değil mi? O göklerde olan Allah'tır. Böyle dersek olmaz. Ne diyeceğiz? Ey yani Allah lafzından murat, ey yani el ma'budu fis semavat. Yani semavatta kendisine ibadet olunan anlamında.
Burada sıfat, Allah lafzından sıfat yani ism mef'ul anlaşılmaktadır. Peki bu fis semavati ne nasbetti? Yani daha doğrusu mahallini ne nasbetti? Allah lafzı. El-ma'bud kelimesini onu tevil ediyoruz. Sıfat olarak tevil ediyoruz kıymetli kardeşler. Umarım anlaşılabilmiştir. Böylelikle e, amil kıyasileri bitirmiş olduk. Burada bir temrinat var. Yavaşça yapmaya çalışalım. Ne anlatıyor anlamaya çalışalım. Cümleler mesela hâzer raculu talibu ilmin. Değil mi? Mübteda haber. Hâzer raculu bu adam. Nedir? Talibu ilmin. Haber gelmiş. Haber burada muzaf, ism muzaf olarak vaki olmuş. Talibu ilmin. Talip kelimesi ilim kelimesini cer edip kendine muzafın ileyhi olarak almıştır kıymetli kardeşler. İkinci misalde kitabı Zeyd'in. Bu da muzaf muzafın ileyh. Yani arada bir lam takdir ediyor değil mi? Kitabun li Zeyd'in anlamında. Zeyd'in kitabı. Babu hadidin yani babun min hadidin. Demir kapı, demirden kapı anlamına geliyor kıymetli kardeşler. Bai'ul esnami. Put satıcısı demektir. Put satan demektir. Aradaki harfi ceri ben takdir edemedim. Anlayan varsa bize de öğretsin. Evet. Mil'ul ardi zeheben. Burada ismi mübhemi tam bulunmaktadır. Yani yer dolusu demektir. Burada izafet sebebiyle is, e, ismi mübhemi tam olmuştur. Tekrardan zehebeni ona e, izafe edemiyoruz. Yer dolusu. Peki yer dolusu ne? Hemen temyizi geliyor. Yani mil'ul ardı kelimesi zehebeni nasbedip kendine temyiz olarak alıyor. Yer dolusu altın anlamına. Mâzâ aradallahu bihâzâ mesela? Allah Teala bu misalle neyi kastetti, neyi murad etti? Ayetine bakacak olursak, bihâzâ yine burada ismi ve mübhemi tamdır. Meselen kelimesini de nasbedip kendine temyiz olarak almıştır. Hayye ale salaha bakacak olursak, hayye burada ismi fiillerdendir. Hayye derken yani tealu ale salah yani namaza gelin anlamında hayye ale salah diyoruz. Merartu bi raculin, ben bir adama uğradım ki fi kemmihi kitabun, yani sebete fi kemmihi, yani vecede fi kemmihi kitabun olacak burası. Bir burada zarf-ı müstakar vardır. Zarf-ı müstakar hasfe giden e, müteallıkının yerine kaim olmuştur. Fi kemmihi zarf-ı müstakardır burada. Kitap kelimesini ise ref edip kendisine fail olarak almıştır. Arada ne yapıyoruz? Takdir ediyoruz.
Merartu bir raculin, ben yine bir adama uğradım ki Haşimiyyin ehuhu, yani mensuben ilel Haşim, Haşim sülalesine mensup bir adama uğradım anlamındadır. Buradaki nispet yası mef'ule tevil edilir. Ehuhu'yu ref edip kendisine naib fail olarak almıştır kıymetli kardeşler. Böylelikle amili kıyasi bahsi bitmiş oldu. Hemen hız kesmeden amili maneviye'ye de geçelim. El amilül maneviyyu, manevi amile bakacak olursak, manevi amil gözle görülmeyen şeydir. Yani dammeli gelen fiili muzari'nin ref etmiştir. Ha, efendime söyleyeyim bir de müpteda haberine ref etmiştir. Amili manevi, yani manevi bir şey ref etmiştir diyoruz. Bunu anlatmaya çalışacağız. Vel manevi isnan, e, amili manevi iki tanedir. İzah. Ve huve, bu amili manevi ma ol bir şey ki la yekunu lil lisani fihi. Kendisinde lisan için yoktur. Ne yoktur? Hazzun, bir pay yoktur. Yani dille ifade edilen bir amil değildir yani. Amili efendime söyleyeyim kıyasi olsun veya semai olsun, bunlar lisanda payı olan, dille söylenebilen amiller değil mi? Ama amil manevinin dilde bir payı yok. Yani sözle dile gelen bir şey değil. Manevi bir şey. Bel bilakis huve, o mana bir manadır. Yu'rafu bil kalbi. O kalple bilinen bir manadır ve huve isnan iki kısımdır. Birincisi rafi'ul mübteda vel haber, mübteda ve haberi refeden amili manevi. İkincisi rafi'ul fi'lil mudari, fiili muzari refeden amili manevi. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Zeydun kaimun değil mi? Mübteda da haberde nedir? Merfudur. Peki bunda ne ref ediyor? İşte amili manevi diyoruz. Manevi bir amil sebebiyle bunlar ref okunur diyoruz. Ve nahvu Zeydun yadribu. Yadribu yani Zeyd dövüyor. Yadribu dammeli gelmiş. Bunu ne ref etmiş? İşte amili manevi ref etmiş diyoruz. Ha, birazdan konuşacağız. El evvel birincisi rafi'ul mübteda vel haber, mübteda ve haberi refeden, nahvu şu misalde olduğu gibi Muhammedun Resulullah aleyhissalatu vesselam. Muhammed Allah'ın Resulüdür. İza. Ve huve bu tecridül ismi sarihi, e, sarih ismin soyutlanmış olmasıdır değil mi? Yani bunun merfu olarak okunmasının sebebi nedir? Bu mübteda ve haberin. İsmi sarihin mücerret olması, soyutlanması e, ev müevvelin bih veyahut da işte isme tevil edilebilen, eni mastariyeli gelen şeylerin e, soyutlanmış olması, neyden soyutlanmış olması? Anil avamilil lafziyeti, lafzi amillerden soyutlanmış olmasıdır. Li ecl isnad. İsnada girdiğinden dolayı bir terkip oluştuğu zaman, mesela müpteda haber dediğimiz zaman başına lafzi bir amil koymuyorsak, bu sarih isimler lafzi amillerden tecrid olunmuşsa, mücerret ise, onlardan yalın ise onları ref eden şey amili manevidir diyoruz. Nahvu şu misalde olduğu gibi Zeydün kaimun. Zeyd ayaktadır. Bu bir isnat mıdır? Evet. Yani müpteda var, haber var. Bu bir terkip oluşturmuş. Dolayısıyla bunu ne ref ediyor?
Başında herhangi bir lafzı amil olmaması, dolayısıyla amil-i manevinin bunları merfu okutuyor olması diye izah ediyoruz. Biraz da felsefi bir şey aslına bakarsanız yani. Es-sani ikincisi rafi'ul fi'lil mudari' fiili muzari refeden şey nahvu yerhamullahu teala et-taybe. Allah Teala tövbe edene rahmet eder. Yerhamu kelimesi neden merfu okunmuştur? İşte amili manevi diyoruz. İzah huve e, bu refeden şey e, daha doğrusu bu fiili muzari tecerreduhu anin nevasibi vel cevazim, nasbedici ve cezmedici edatlardan soyutlandığı için, yani yalın olduğu için merfu olarak okunmaktadır kıymetli kardeşler. Yine buradaki i'rapları size havale ediyorum. Burada dersimiz nihayete erdi. Nasip olsa bir sonraki dersimizde mamullere başlıyoruz inşallah. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.